Evet. Selamlar. Yeni bir terapi akşamından herkese merhaba. Haydi bismillah bakalım. Hazır terminale de gelmişken otobüsü perondan çıkartalım. Sunroof'u da açalım. Stresli bir akşam geçirdik. Niye stresli? Demin valideyi bıraktım terminale, İstanbul'a gidiyordu. O sırada cüzdan sen bir yerlerden düş. Evin oraya geldim, baktım Allah. Yok. Para olduğundan değil de işte bir sürü kağıt kürek işleri var ya. Uğraşacağız şimdi dedim. Neyse bir şansımızı deneyelim bakalım dedik. Gideyim dedim. Bakayım duruyor mu orada. Geldim baktım harbiden bir tane helal süt emmiş birisi. Almış güvenliğe vermiş. Hemen aldık dedim, bir oh çektim. Dedim sonra bunun üstüne ne gider? Mercedes W iki yüz on terapisi iyi gider dedim. Şimdi şöyle ağır ağır yolumuza çıkalım abi.
Ufaktan da bir klimayı verelim. Ah. Öyle. Klimayı da düşük devirde verelim ki bir şey olmasın. Şu memleketin patates tarlası gibi yollarında harbiden bu arabalar iyi gidiyor. Bugün bir Egea ile yol yapmak zorunda kaldım. Şirket arabası. Yok abi ya. Hani millet o Egea'dır denen arabaya veriyor altı yüz yedi yüz bin lira para. Vallahi yazık. Enayilikten başka hiçbir şey değil. Yani şimdi Egea sahipleri kızmasın tabii de. Abi korkmayın. Şunlardan bir tane temiz bulun. Yani en azından anlayan biriyle gidin. Güzel bir tane beğensin. Alın şundan bir tane aynı fiyata. Ya bir arabaya bindim deyin ya. Bak şimdi şöyle yağ gibi akıyoruz ya yolda. Oh. Yani böyle anlatamam ya. Bunu bir yaşamanız lazım yani. Bu sessizlik. Ondan sonra şu akma böyle. Arabanın süspansiyonun konforu. Bambaşka bir şey. Bak yol sesini kesen ender markalardan biri Mercedes. Hani rüzgar sesini, o sesini, bu sesini bir şekilde kesersin ama yol sesini kesmek gerçekten zordur. Bu arabalarda doğru düz yol sesi yok. Hem de şey olmasına rağmen üstünde mesela kışlığa yakın böyle dört mevsim bir lastik var. Yollar zaten patates tarlası gibi. Ona rağmen yol sesinin yalıtımı çok güzel. Bir de kaç yıllık araba yani. Yani yirmi beş yıllık araba.
Ya rahat rahat yanındakiyle sohbet et yani. Hani hiç kendini gırtlağını yorma. Hiç nefesini sesini yorma. Bununla böyle yol yap. Bu arabalarla yol yap. Yoldan çıkma korkun yok. Güçten düşme, geride kalma bilmem ne derdin yok. Çekersin vitesi uygun bir şeye. Bastığın zaman şöyle bak. Bakalım. Yol verin bakalım. Bak indiremiyor. Yol da vermiyor. Ah, ya basarsan gider. Basmazsan yakıt da yakmaz. Güç, konfor, güvenlik ve keyif. Yani hepsi diğer arabalarda olsun. Keyif hepsinde yok. Bak, güç, konfor, güvenlik tamam eyvallah. Başka arabada bulursun ama bunun bu verdiği hazzı, keyfi kaç tane arabada bulabilsin ki? Neyse işte öyle cüzdan müzdan derken bayağı bir strese girmiştik. Şimdi bak terapi çok iyi geldi. Klimayı da açtım ya. Şimdi hava da kaç, otuz beş otuz altı derece gösteriyor bak bu saatte. Saat olmuş on bir, on bir buçuk. Gündüz kırk beş derece. Akşam otuz derece, otuz beş derece. Ortalık yanıyor yani. İndik Mercedes'e, şöyle sağ şeride çekeyim. Keyif şeridi, sağ şerit. Klimayı da açtık. İçerisi püfür püfür. Serin serin, sessiz sakin. Bir tek benim çenem var. Böyle. Terapimizi yapıyoruz, huzur buluyoruz. Bu arabalardan alın. Araba dediğin şey seni sadece böyle bir yerden bir yere götürecek, ayağını yerden kesecek alet değil. Araba aynı zamanda seni tedavi etmek. Bu benim görüşüm tabii. Beni tedavi etmeyen arabayı ben ne yapayım?
Böyle bindim giderken huzur bulmadığım, canımı sıkan, yani trafikte sıkılmama sebep olan arabayı ben ne yapayım? Eziyet, zulüm yani. Yok. Bak böyle gir viraj abi. Böyle bas gaza kökle. Hiç korkma. Paran neye yetiyorsa, hangi Mercedes'e paran yetiyorsa. Bugün üç yüz elli bin liradan başlar bir tane W iki yüz bir. iki yüz bir al. yüz yirmi dört al. Yani dört yüz bin liralara çıktıysan yüz yirmi dört al. beş yüz lira çıktıysan iki yüz on al. iki yüz üç al. iki yüz üç kasa. Onlar da güzel. Tabii bu dediklerim hani kompresör falan biraz güçlü olsun da bir şeye benzesin. Hatta şu iki yüz on kasanın E üç yüz yirmi altı silindir V altı. Bir de o olacaktı şimdi var ya. Onun böyle tınısıyla, o motorun böyle homurdamasıyla beraber böyle yağ gibi bakacaksın. W iki yüz on E üç yüz yirmi. Yani şu yüzündeki tebessüm hiç bitmez. Dünya umurunda olmaz. Ya yok siyaset memleketmiş bilmem neymiş. O an bütün derdini tasanı unutursun. Ondan sonra baktın böyle beş yüz elli altı yüz liraya şey yedi yüz liralara falan çıktın. Temiz bir tane yüz kırk kasa. Tercihen sekiz silindir. sekiz ocaklı. Onu alacaksın abi. Böyle hayalinde böyle kraliyet ailesine mensupsun. Böyle buraların her, hepsi senin, tamam mı? yüz kırk kasanın da özelliği o. Madem gerçek değil, hayallerimizde yaşayalım be. Ah ulan ah. İşte bu arabalar böyle arabalar. Bu Mercedes arabaları başka bir dünya. Şimdi ben diğer arabalardan sana ne anlatayım yani? Ne, ne diyeyim yani? Ne hayal kurayım yani? Şu araba doksan beş yılların, doksan dört yıllarında tasarlanmış. Üretilmeye başlanmış. doksan beş yılında banttan inmiş bir araba.
Aradan geçmiş otuz yıl. otuz yıl önce kimler kimler bindi buna kim bilir. Ay işte. Bugün de bizim gibi genç hevesli adamlar biniyor. Yine heves eden, hayal kuran herkese nasip olsun inşallah. Vazgeçmeyin. Saçma sapan arabalara da aklınızı kaydırmayın. Apache polisi görünce kaçtı. Polis de peşine düştü Apache'nin. Hadi bakalım. Bunlara da yazık be. Apache'lere de yazık be. Gel gel hadi. Hadi ben sana yol vereyim. Şimdi adam bir Mercedes'i görünce bir duraksadı böyle, yol hangi yol mu versek acaba diye de. Bu seferlik ben vereyim dedim. Bak bu arabadan alın, çok kişi size yol verecek. Kendi gözünüzle şahit olacaksınız. iki bin sekiz yılına kadar. Maksimum. iki bin sekizden sonra daha araba almayın. Ondan sonraki arabanın hepsi birbirinin aynı. Hepsi dandik malzeme. Şu an fakir fakir konuşuyor gibi görünebilirim ama kullanınca anlarsınız de- demek istediğimi. Hadi be, hadi be. Ulan akşam akşam ne iyi geldi ya. Ne iyi geldi ya. Vallahi bu havada serinledik vallahi. Şimdi telefon ekranı göremediğim için ne yorumlar var, neler yazıyorsunuz onu da göremiyorum. Birazdan bakar bir iki cevap veririm.
Canım. Gel bakalım. Gariban kenarda duruyor. <laughs> Evimize de geldik. Yayınımızı alalım bakalım. Millet dışarıda. Site sakin. Sayın yolcularımız, mahallemize gelmiş bulunmaktayız. Bu arada şu kemeri de göstereyim bak hazır fırsatını bulmuşken. Şöyle açalım. İşte o kemer böyle duruyor değil mi? Kontağı kapatıyoruz. Kemer şeyin kendini toplayacak. Topladı. Böyle değişik bir özellik yapmışlar. <laughs> Evet, yayınımızı kapatalım burada. Haydi iyi geceler. Bu akşamlık bu kadar terapi yeter. Kendimize geldik. Evet, elemanlar burada. Bekliyor şimdi motor yıkamaya gidelim diye. <laughs> Buradan da çıkıp motor yıkamaya gideceğiz. Yayını nasıl durduracağız? Buradan durduracağız. Hı.